Özdeş lambalarla kurulan şekildeki devrelerde K, L ve M lambalarının parlaklıkları eşittir. İç dirençleri ihmal edilen üreteçlerin elektromotor kuvvetleri epsilon bir, epsilon iki ve epsilon üçtür. Buna göre epsilon bir, epsilon iki ve epsilon üç arasındaki ilişki nedir? Şimdi lambalar özdeş ve K, L, M'nin parlaklıkları eşitse K, L, M üzerinden geçen akımlar eşit demektir. K'nın üzerinden I akımı geçsin, L'nin üzerinden I akımı geçsin, M'nin üzerinden de yine I akımı geçsin. Şimdi e, L'nin üzerinden I akımı geçiyorsa bakın buradan iki I akımı geçmeli. Bu durumda ana kol akımı üç olur. Burada bunun üzerinden de I akımı geçer. Çünkü özdeşler. Dolayısıyla ana kol akımı iki I olur. Epsilon bir eşittir. Bakın burada üç tane R var birbirine seri bağlı. üç R çarpı I. Epsilon iki de ana kol akımı üç I çarpı, bakın R ile R birbirine seri bağlı. Buradaki R'ye paralel bağlıdır. Dolayısıyla iki R çarpı R bölü iki R artı R'den iki R bölü üç olur. Epsilon üç de toplam ana kol akımı iki. Buradaki R ile buradaki R birbirine paralel bağlı. R bölü iki yapar. Buradaki R'ye seri bağlı olduğu için üç R bölü iki yapacaktır. iki I R üç I R olur. Bu durumda epsilon bir eşittir. Epsilon üç büyüktür. Epsilon iki bulunur. Doğru cevap B seçeneği olur.